Herkese merhabalar. Yay burcu Ekim ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Ve yay burçlarını Ekim ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündem, ikinci hafta üç ve dört. Aşkla ilgili gelişmeler üç ve dört. Bir de eylemsel olarak neler olacak? Bakalım. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar, bakalım Ekim ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiyle ve gündemle başlıyorlar. Diriliş kartıyla başladılar arkadaşlar. Yeniden doğduğunuz, yeniden ele aldığınız bazı konular olabilir. Daha öncesinde kapatmış olduğunuz veya düşünmediğiniz bir konu, gündem, olay, durum tekrar önünüze gelmiş olabilir. Bir uyanış yaşamış olabilirsiniz. Bazı gerçekleri göreceğiniz, bazı gerçekleri anladığınız, fark ettiğiniz bir durum veya bir uyanış söz konusu gibi duruyor ilk hafta yaylar için. Aşkla ilgili başarısızlık, para beşlisi. Bir terk edilme, bir yoksunluk, bir işte ilişkinin belki aksaması, sizin biraz tembellik yapmanız, başarısız olmanız, ilişkinin başarısız olması gibi bir durum söz konusu. Veya siz e, çok iyi zannettiğiniz veya iyi gidiyor diye düşündüğünüz bir ilişkinin de aslında çok e, başarısız bir ilişki olduğunu, yani e, ciddi bir ilişki olmadığını fark ettiğiniz bir uyanış da olabilir kimileriniz için. Eylemsel olarak para ası geldi arkadaşlar. Pardon, kupa ası. Ee, bize yine bolluk bereketten bahsedebilir. E, aşktan, duygulardan bahsedebilir. Eylemlerinizin daha duygusal olduğunu söyleyebilir. Daha romantik, daha duygu, duygu dolu, daha hmm, e, duygusal olduğunuz bir e, enerji ve şey eylemler hakim gibi duruyor. Evet, bakalım ikinci haftaya. Para onlusu güzel, mutlu bir aile kartıdır. Maddi manevi tamamlanmak kartıdır. Burada gündeminizde aile olabilir, aileyle ilgili bazı konular olabilir, parasal bazı durumlar olabilir, kredi çekmek, ailede işte ev almak vesaire, bunları aileyi barındıran, e, sadece sizi değil de kardeşiniz, anneniz, babanızla ilgilendiren bazı konular gündeminizde olabilir ikinci hafta. Bunun yanı sıra kimileriniz için bir evlilik hazırlığı olabilir. Gündemde bir ev, ev hazırlamak, aile işte yuva kurmak gibi bir konu gündem olabilir. Ee, bunun yanı sıra kimileriniz için de arkadaşlar yine parasal olarak belki elinize bir paranın geçmesi, eğer ailece bir mahkeme durumu ya da bir tazminatla ilgili bir şey varsa, mirasla ilgili bir şey varsa, ben bu kartı açınca onu hissettim. Normalde bu karttan o anlam çıkmaz ama hissiyat olarak böyle bir şey geldi bana. E, mirasla ilgili bir durum varsa bununla ilgili de konular gündemde olabilir.
Aşkla ilgili kılıç sekizlisi müdahale kartı. Kılıç sekizlisi yine başarısızlık kartıdır arkadaşlar. Yine böyle özgüven eksikliği, kendi kendinize karamsar olduğunuz, başı işte başaramayacağınızdan, olmayacağından korktuğunuz bir enerji var burada yine. E, kimileriniz için belki soğuk ve mesafeli tutumlar söz konusu olabilir. Bazı münakaşalar, tartışmalar da söz konusu gibi duruyor. Eylemsel olarak değnek dokuzlusu, kuvvet kartı, dayanmaya çalıştığınızı söylüyor arkadaşlar bize. Sabretmeye çalıştığınızı ve elde ettiklerinizi korumaya çalıştığınızı söylüyor. Biraz daha sabırlı olmanızda, e, kuvvetli olmanızda, metin <laughs> olmanızda fayda var gibi duruyor burada ikinci hafta. Üçüncü hafta kılıçası. Keskin başlangıçlar, belki keskin e, bazı kararlar olabilir. E, kimileriniz için yine kırıcı durumlar söz konusu olabilir. Ama genellikle başlangıçları temsil eder ve keskin bir başlangıç, e, kati bir başlangıç ve kararlı bir başlangıçtan bahseder bize. Aşkla ilgili yine kılıç yedilisi. Bakın yedi sekiz yedi. E, kılıç yedilisi biliyorsunuz ki hilekarlık kartıdır arkadaşlar. Bir yalan, bir kandırılma, hilekarlık, hırsızlık kimileriniz için. Böyle bir durum olabilir. E, bir ihanet durumuna uyanıp fark edip anlayıp bununla ilgili bir e, bitiş yaşayıp kesin bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Kimileriniz için aile ilgilendiren bir durum olabilir bu. Aile mirasla ilgili bir şeyle kandırılmış olabilir. Ama genel itibariyle aldatma, aldatılma, ihanet, dolandırıcılık, kandırma, yalan, iftira kartıdır. Ve bu, bu konular üçüncü hafta gündeminizde olacakmış gibi duruyor. Ve eylemsel olarak da değnek dörtlüsü söz, düğün, nişan kartıdır arkadaşlar ama hani kimileriniz için bu olabilir, evet. Çünkü kolektifi açıyoruz. Bazılarınız için bu geçerlidir. Kimileriniz için de böyle bir şeyi kandırıldığınız olabilir. Yani kişi evli olabilir, nişanlı olabilir, sözlü olabilir, hayatında e, ciddi bir beraberliği olabilir. Bunlarla ilgili bir uyanış yaşayacak olabilirsiniz ki en baştaki kartımızda uyanış ve dirilişti zaten. Buna dikkat edin diyebilirim. Kimileriniz için de e, hali hazırda kendi e, nişan söz düğününüze hazırlık yaparken böyle bir kandırılma, dolandırılma, ihanet de yaşayacak olabilirsiniz. İlla partneriniz olmak zorunda değil arkadaşlar. Ailenizi ilgilendiren bir konu da olabilir. Aileler arasında bir anlaşmazlık olabilir vesaire. Dördüncü hafta dünya kartı. Dördüncü hafta yine bir dünya evine girmek, yeni bir dünyaya başlamak, yeni bir sayfa açmak gibi konular hakim. E, kimileriniz için hamilelik durumları olabilir. Doğum veya çocukla ilgili bazı şeyler de olabilir.
Aşkla ilgili para kraliçesi, sabrettiğiniz, zamana bıraktığınız bir durum var. Uzun zamandır beklediğiniz bir konu olabilir. Ee, böyle bir aldatma aldatılma hikayesinden dolayı ayrı olduğunuz, uzun zamandır bunun, e, sabrını gösterdiğiniz bir konu olabilir. Aynı zamanda yine parayla ilgili durumlarda aşk hayatınızı etkileyecek gibi duruyor. Eylemsel olarak da kupa dörtlüsü. Yine karamsarlık kartı arkadaşlar. Böyle size uzatılan eli görmemek, fırsatları kaçırmak, kendi içinize kapanmak. Eylemlerinizde bu söz konusu, bunlara dikkat edin diyebilirim. Evet, bakalım sevgili yay ve yükselen yaylar. Ekim ayında neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Cennetin kapıları. Size sunulan bazı güzelliklerin farkında değilsiniz. Ee, yaşadığınız olumsuz zannettiğiniz durumlar, konular da sizin için aslında büyük bir hayır. Bunların farkında değilsiniz gibi duruyor karta göre. Bir kuantum olasılık kartı alalım yine Ekim ayı için. Tıkanmış enerji. Evet, bakın burada zaten şu şeyde aldık bu tıkanmış enerjiyi kılıçlarla beraber. Kendi kendinizin enerjisini tıkıyorsunuz. Çok karamsarsınız diyebilirim. Enerji çalışmaları yapmak size yine bu, bu ay içerisinde iyi gelecektir. Ee, yolumdaki ve alanımdaki tıkanıklıkların temizlenmesine niyet ediyorum diyebilirsiniz. Bildiğiniz çalışmaları yapabilirsiniz. Bakalım işaret kartımız ne söyleyecek bize? Serbest bırak dedi. Bakın, enerjiye tutunduğunuz için tıkıyorsunuz. Serbest bırakmanız gerekiyor. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak dedi. Bakalım aşk mesajınız nedir Ekim ayı için? Gerçek aşk. Belki de bu yaşadığınız şey neyse sizi gerçek aşka doğru götürecek olabilir arkadaşlar. Bir cümle alalım. İster partnerinizden olsun, isterseniz size Eylül ayında rehberlik edecek bir cümle olsun. Her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi diyor. Evet. Şimdi de beni izleyen sevgili kadın arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin, niyet ettiğiniz kişinin veya partnerinizin size Ekim ayı mesajı nedir? Ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Seni kıskanıyorum, tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdekileri kırdıysam kalben özür dilerim.
Şimdi beni izleyen sevgili erkek arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin, niyet ettiğiniz kişinin size Ekim ayı mesajı nedir? Gerçek güzellik. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir. Güzelliğinin farkına varmış dişiller var burada diyebiliriz. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar için açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.